Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, yeni bir video serisi yapmak zorunda kaldık. Çünkü o kadar çok e, adımızı kullanılarak istismar edilen insanlar var ki, adımızı istismar eden, yaptığımız işi istismar eden o kadar çok insan var ki bunun şikayetleri hep bize geliyor artık. Yani dolandırıcılar, sahtekarlar serisi yapıyoruz artık mecburen. Adımızı kullanarak sizleri dolandıranları ifşa ediyoruz ki bunların peşine düşüyoruz. Kim olduklarını buluyoruz. Savcılığa veriyoruz. Bir yandan da sizlere burada bunları ismen ifşa ediyoruz ki bu sahtekarların oltasına gelmeyin, ağına düşmeyin. Bunların efendim adımızı kullanarak sizi dolandırmalarına müsaade etmeyin. İlk videomuz. Aylardır insanları dolandıran bir sahtekar. Ankara Polatlı'da yaşıyor. Ee, kardeşlerimden rica edeyim, T C kimlik numarasını verelim ekrana. Evet, ben de okuyorum. iki yüz altmış, yüz on yedi, otuz bir, altı yüz doksan altı T C kimlik numaralı Ramazan Cihat Başpınar. Bak bu sahtekara dikkat edin. Sizden eğer bu sahtekarın adına para yatırmanızı isteyen olur, olurlarsa benim adımı kullanarak Ramazan Cihat Başpınar isimli sahtekar, sakın bunun hesabına para göndermeyin. Ankara Polatlı'da yaşıyor. Buradan bu sahtekarın akrabaları varsa beni gören uyarın. Bu sahtekarlıkları bıraksın. Adam olsun, efendi olsun. Rızkının peşinde koşsun. Milletin adını kullanmasın. Şerefsizliği bıraksın. Çünkü bunun yaptığı bu şerefsizliktir. Peki adımızı kullanarak hangi hesaba para attırıyor? İş Bankası Ankara Polatlı Şubesi'nde bir hesabı var bu sahtekarın. İ B A N bilgileri de bizde var. Hepsini vermeyin arkadaşlar. İ B A N'ın yarısını verin. Bu İ B A N İş Bankası Ankara Polatlı Şubesi'nde. Kendisi Ramazan Cihat Başpınar adına kayıtlı bu hesapta, hesap numarası da. Bu hesaba ben Mücahit Hoca'nın neyiyim diyor? Malzemecisiyim diye para attırıyor. Ben buna dedim bu sahtekarlığı bırak, ben böyle bir şey yapmıyorum diyor. Bizim Ayla ablamız var. O bununla bir konuşma yaptı. Hasta gibi, e, sanki şeymiş gibi, yani e, buna ulaşıyormuş gibi. O da tam istihbaratçı ya. Ona da buradan selam edeyim şimdi. Bunun bu bilgileri hep bu çıkardı yani. Allah razı olsun ondan da. O düşüyor yani bu sahtekarların peşine. Daha çok hepsinin ismi, isim isim çıkaracağız hepsini. Şimdi bakın, ben mesajlaşma görüntülerini söyleyeyim. Bir defa bu ne yapmış? Bizim adımıza bir Facebook hesabı açmış. O hesabı ekranda gösterelim. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu Facebook hesabı bu sahtekar tarafından açılmış. Mücahit Cihat Han diye adımızı kullanarak açmış. Buradan insanların kendisine ulaşmasını sağlıyor. İnsanlar bize ulaşmaya çalışıyorlar, bu sahtekara ulaşıyorlar. Efendim görüşmeler yapıyor. Ne diyor? Mesela bakın ekrana veriyoruz. Diyor ki, hocam size zahmet arkadaşıma da bakabilir misiniz? Evlenemiyor diye yazmış bizim Ayla abla. Bir isim vermiş e, ve bu sahtekar demiş ki ablam falan kabileden bir cin ile işlem yaptırılmış, o yüzden evlilik olmuyor. Musallat var diyor.
E, bu hesabından konuşuyor. Görüyor, görüyorsunuz şu anda ekranda zaten. Ondan sonra tabii bizim ablamız e, demiş ki tamam demiş, ne yapmam lazım? E, şu duaları yapman lazım demiş. üç yüz on yedi lira da masrafı oluyor bunun demiş. Yine bu mesajları ekranda görüyorsunuz. Çünkü ben kimseyi e, iftira etmek istemem kimseye. Delilsiz kimseyi burada ifşa etmek de istemiyorum. Delille hareket ediyorum. üç yüz on yedi lira hangi bankaya göndereceğiz? İş Bankası demiş. Ramazan Cihat Başpınar adına göndereceksiniz. Makbuzu da buraya atın demiş. Bak ekranda görüyorsunuz zaten ya. Kendi I B A N'ını, kendi ismini, her şeyini zaten kendisi veriyor. Bu I B A N'a diyor vereceksiniz. Ondan sonra bizim Ayla abla diyor ki tamam da diyor. E, niye diyor Ramazan Cihat Başpınar adına gönderiyorum? Hocam diyor sizin adınız Mücahit Cihat Han değil mi diyor. Mücahid Han değil mi diyor. O mesajı da ekranda görüyoruz şu anda. Bu sahtekar da bu sefer nasıl kılıf uyduruyor? Diyor ki ablam diyor malzemecime yatıracaksınız. Ramazan Cihat Başpınar benim malzemem. Halbuki kendisi sahtekarın. Kendisi Mücahid Han adını sosyal medyada benim adımı kullanarak insanlara bu şekilde dolandırıyor. Kendi hesabına para attırırken de bu benim malzemecim diye arttırıyor. Ankara Polatlı'da yaşayan Ramazan Cihat Başpınar isimli bu sahtekara dikkat edin. T C kimlik numarasına kadar bulduk. Burada ifşa ettiğimiz gibi savcılığa da gerekli bilgileri verdik. Hukuken de biz bunun Allah'ın izniyle alması gereken cezayı aldıracağız ama siz de buradan ikaz ediyorum, söylüyorum. Bilin ki hukuki süreç işlerken bir yandan bu sahtekara dolandırılmayın. Şimdi inşallah ikinci videomuzda Mücahit Hoca'nın avukatıyım diye insanlar arayan bir sahtekar var. Ona da ulaştım. Onu ifşa edeceğim. Üçüncü videomuzda çağrı merkezi kayıtları geldi bana. Hocanın asistanıyım diye milleti dolandıranlar var. Onları buradan inşallah ifşa edeceğim. Hepsini ifşa edeceğim. Allah için adımızla sizi arayanlara kanmayın, inanmayın. Buradan bunu ilan etmek istiyorum. Vesselam.